Ne yapıyorsun Yunus abi? İyisin değil mi?
İyiyim.
Tezgah senin mi yoksa?
Mustafa abinin.
Mustafa abi sen bakıyorsun o zaman.
Bakıyoruz böyle.
İyi maşallah.
Yakup! Ne yapan dayım ya?
Dayı hayırlı işler.
Sağ ol dayım. Hayırlı cumalar.
Güneşe karşı maşallah.
Ne yapalım dayım?
Keyfin beyde yok.
Güneş bedava.
Aynen aynen.
Sen ne yapan dayım?
İyi Allah aşkına dayı ya. Pazara geldim.
Allah işin gücün rast getirsin. Cuman hayırlı olsun.
Amin cümlemize. Size de hayırlı işler. Bereketli olsun.
Sağ ol dayım benim sağ ol.
Keş senin. Kaçan teyzenin mi?
He.
Yakup bir de beni çek gayrı.
Çekelim abi. Neydi isim abi? Nerelisin abi?
Sorkunluyum ben.
Sorkunlu kim derlerdi?
Ya ne yapacaksın şimdi? Beni görüyorsun ya tamam.
Ama işte seslendin ya paylaştığımızda bilelim yani bilsinler.
Ha bekçinin alı.
Bekçinin hali tamam.
Seni de işte bunlar çek. Bu ikisini çek, bu ikisini çek. Bu ikisini çek.
Çektik. Aa. Hüseyin Ağa da gelmiş. Hayırlı cumalar abiler.
Sağ ol. Yeğenim Yakup.